Merhaba, burası Gensan. Gensan demek General Santos'un kısaltılmışı, yani General Santos. Böyle bir yer. Burası park, burada ne yapıyorlar? Herhalde öğrenciler var. Böyle dans figürleri yapıyorlar. Dans etmeyi öğreniyorlar galiba. Her tarafta var yani. Bir tek burada yok. Bakın şimdi şurada. Şuraya gideceğiz. Orada da birçok öğrenci var. Onlar da böyle bir şeyler yapıyor, anlamadım. Böyle devamlı dans ediyorlar falan ama herhalde bir etkinlik olacak burada. Ağaçları falan da süslüyorlar. Bakın burada böyle bir şey parkta. Güzel bir park aslında. Çok çoğunlukla öğrenciler var. İşte dans edin. Bakın şurada tekrar göstereceğim size. İşte orada bakın dans ediyorlar. Burada bir okul var zannedersem yakınlarında. Öğrenciler burada gelip dans ediyorlar. Bir şeyler yapıyorlar. Burada yine bir sürü öğrenci var. Toplanmışlar.
For me, God.
Dans ediyorlar. Yine aynı gruptan burada var. Buradaki Filipinler'de var bu. Bunu çok görüyorum. Böyle her e, birimin bir kostümü var. Yani adam şoförse onun da bir elbisesi var. Ne bileyim okula gidiyorsa bakın onun da özel elbisesi var. E, polisse ayrı bir elbisesi var. Yani her şeyin bir elbisesi var ya. Yani bir yerde çalışsanız dahi oraya ait sanki böyle bir elbise var. Onu giymek zorundasınız gibi. Aslında güzel bir şey yani bu, böyle en azından kim olduğunuzu daha çabuk anlayabilir insanlar buradan.
Yani şimdi bunlar şimdi öğrenci işte öğrenci olduğunu. Çünkü hepsinin elbisesi aynı. Hepsi böyle bir şey içerisinde, uyum içerisinde. Yani bence böyle olması daha iyi gibi geliyor bana. Yani bizde kaldırdılar bu olayı ama en azından burada bir öğrenci olup olmadığını anlayabiliyorsunuz. Bugün hava biraz bulutlu gibi, biraz önce, biraz önce değil mi? Yarım saat önce çok az bir yağmur atıştırdı. Onun haricinde fena değil. Yani çok sıcak normalde. Sıcağı gerçekten çok fazla. Ee, çok sıcak da burada çekilmiyor yani. Şimdi şurada buranın en meşhur şeyi var. Ee, yemek yenen yeri diyeyim size. Jollibee. Burada tavuk satıyorlar. Yani kızarmış tavuk, pilav. Bir de bunların pasta dedikleri makarna var. Burası her zaman dolu, her zaman. Yani hiç boş halini göremezsiniz. İçeri girsek şimdi doludur. Buranın bu da meşhur tuktukları. Böyle ufacık gibi ama bu kaç kişi alıyor biliyor musunuz? dört beş kişi alıyor bu. Yani taksiden, taksiden fazla. Buranın da jipleri bu. Bu jiplerle gidiyorlar işte belli yerlere. Üzerinde yazıyor nereye gitti. Bu jipler çok meşhur. Yani buranın böyle ne bileyim ben ikonu olmuşlar bunlar. Gerçekten hepsi böyle yani, bir de şekil olarak çok şekilliler. Buna binip gidebiliyorsunuz bir yerlere. Şunlar var işte, bu arabalar. Bunlar işte kamyonetten bozma. Ya da işte o tip şeylerden bozma araçlar. Böyle belli yerlere gidiyor bunlar. Bunlara binip gidebiliyorsunuz. Karşıda bir kilise var. Böyle bir yer. Yani Çok fazla kalabalık olmayan, dediğim gibi Filipinlerin güneyinde bir yer burası. Bakın bu araç, ya inanamıyorum. Yani böyle şu kadarcık yere dört beş kişi sığabiliyor bunda. beş, tabi buradaki insanlar biraz yapısal olarak ufaklar. Yapısal olarak ufak oldukları için sığabiliyorlar. Bizim gibi değiller. Böyle. Şimdilik Gensan, General Santos bu halde. Buradan bazı yerlere gideceğim ama aa, motor baktım. Motor yokmuş burada. Tayland'daki gibi değil burası. Motor çağıramıyorsunuz. Grab'dan, Grab'dan sadece araç çağırabiliyorsunuz. Grab buralarda çok aktif değil. Aa, otelde bir ablayla konuştuk. O dedi ki benim arabam var. İşte erkek arkadaşı kullanıyormuş arabayı da. Benzinini doldur, istediğin yere gidin beraber dedi. Tamam dedim, ondan haber bekliyorum. O eğer ayarlarsa e, balık pazarına gideceğim. Bir de burada bir volkan var. Orayı çekmeyi planlıyorum. Onun haricinde buranın neresine gidilir onu da çok bilmiyorum. Dedim, burası böyle bir yer. Güzel bir yer. Fena değil. Ufak bir yer. Ben size marketteki fiyatları da gösterebilirim sonra. Çok ucuz mu derseniz, yani çok ucuz da değil ama burada çünkü neticede bir şey üretilmiyor. Her şey buraya dışarıdan geliyor. Ama tabii abartı fiyatları da yok tabii bazı şeyler dışında. Örnek vereyim, çay. Ben poşet çay almaya gittim sabah markete. Bir markete, büyük bir market. Kocaman. Bir tane bulabildim zaten. Bir çay vardı. Bir poşet çay böyle black tea dedikleri. iki yüz elli, eee, iki yüz elli peso istediler. iki yüz elli peso da yaklaşık bizim paramızla sıfır yetmiş iki ile çarpacağız. Saat kabaca atıyorum iki yüz yirmi iki yüz otuz lira bir şey yapar herhalde. Yani iki yüz otuz liraya da çay almak işime gelmedi. Sonra seven Eleven'a gittim. Orada Lipton vardı yirmili. Onu da iki yüz pezoya aldım. O da yaklaşık yüz yetmiş yüz seksen lira falan yapar diye tahmin ediyorum. İşte çay böyle burada pahalı yani, neticede adamlar çay içmiyor. Adamlar daha çok kahve, Ya da işte soğuk şeyler tercih ediyorlar genelde. Burası çok sıcak olduğu için genelde hep soğuk şeyler tercih ediliyor. Kendi yöresel içecekleri var. Hani bazı şeyleri tatmak istiyorum ama bazılarında böyle çok ne olduğunu bilmiyorum. İçeriğinde ne var onu da bilmiyorum. Onun için bazı şeyleri tatmıyorum. Öyle bir şey işte. Şimdilik bu kadar buradan. Daha sonra görüşürüz.